Neredeymiş? Nerede dedi en son?
Geliyor dedi ya.
Nereymiş? Ne diyorsunuz la?
Törenin emaneti senin, ben arabayla sahibine gidiyorum zeytinin oraya doğru. Takip ediyoruz. Haberiniz olsun, takip edin.
Ya zeytinliği geçer.
Hemen Ali çekecek ha. Hemen Ali.
Şeyin gölgesinde dur da kepçenin. Daha rahat.
Çok hızlı geliyor Mehmet Bey, çok hızlı geliyor.
Aba çok hızlı geliyormuş ha.
Hep çok süratli geliyor diyor.
Mahmut gel lan gel gel. Koş koş.
Tamam olsun. Geçitler dikkat edin geçitler.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Çok hızlı geliyormuş la.
Ya abi bunun içinde adam yok ya.
Adam yok diyor içinde.
Ya tamam biliyoruz Hüseyin Çavuş. Biliyoruz tamam.
Adam korkmuş ha. Tren kaçmış. Aha geldi geldi.
Yoldaki çalışanlar uyarın yeri geldeki. Çalışanlar uyarın çok hızlı.
Aba o kötü geldi kötü. Aba bu yanda geliyor. Gidişe bak gidişe.
Çok uzun ya.
Aba.
Ya birbirine
Aba. Makine ne var? Makinede kimse yok. Makinesi yok.
Ahmet Bey, büyük testide arıklı geçidi bir araya ver Ahmet Bey.
Makinesi yok.
Arıklı geçit, arıklı geçit.